Daha önce hiç fal baktırdın mı?
Evet.
Peki duyduğun en ilginç şey neydi?
Allah sana akıl versin.
Verdi mi?
Şirke mi gireyim? <laughs> Ciddi misin?
Ciddi.
<laughs> Yok yok. Henüz vermedi ama yüklenme aşamasında galiba.
Baktırdım.
Peki duyduğun en ilginç şey neydi?
Duyduğum en ilginç şey şöyle iş başvurusuna buluşmuştum. Onun için dediler ki olacak dediler. Oldu. Sonra bir hafta sonra <laughs> orayı tartışarak çıktım işten. Ondan sonra akrabalardan biri ölecek dendi. 2-3 yıl sonra da akrabam öldü.
3 ay içinde dedi. Hayatın değişecek dedi.
Değişti mi?
Şu anda değişen bir şey yok.
Daha önce hiç fal baktırdın mı?
Evet, baktırdım.
Duyduğun peki en ilginç şey neydi?
Bu yıl evleneceğimi söylediler.
Evlendin mi?
Hayır.
Evet, baktırdım.
Duyduğun en ilginç şey neydi?
Şişman bir adamın bana yardım edecek olması.
Etti mi?
Bilmem. Sanırım yani evet.
Hayır. Ben baktırdım. Bir 3-4 ay sonra piyango falan kazanacağımı söyledi. Hala.
Kazandın mı?
Hayır.
Evet, baktırmıştım.
Peki duyduğun en ilginç şey neydi?
2 ay önce, aman 2 ay sonra evleneceğim söylenmiş sanırım.
Evlendin mi peki?
Hayır, evlenmedim.
Baktırdım.
Peki duyduğun en ilginç şey neydi?
3 vakte kadar ailemden biri ölecekmiş. Ama hayır, ölmedi.
Öldü mü?
Baktırdım.
Peki duyduğun en ilginç şey neydi?
3 vakte kadar eşinle tanışacaksın dediler ama <laughs> hangi 3 vakit söylemediler.
Oldu mu?
Galiba 300 yıl olacak gibi görünüyor bu gidişle.
Ne kadar komik.
Hiç fal baktırdın mı?
Yok, hayır, hiç baktırmadım.
Hiç fal baktırdın mı?
Baktırdım.
Duyduğun en ilginç şey neydi?
Eski sevgilim hakkında birkaç şey söylediler ama o da hepsi yalan olmuş.
Tutmadı mı?
Yok, tutmadı.
Evet.
Peki duyduğunuz en ilginç şey neydi?
Evin önüne büyük bir araba gelecek ve çok uzaklara gideceksin dedi.
Gittiniz mi?
2 ay sonra Samsun'dan Aydın'a taşındım. Dedim.
Peki duyduğun en ilginç şey neydi?
Babamın aslında bizi çok sevmesi ama 5 metre evin 5 metre yakınına geldiği zaman başka bir kadınla birlikte olması gibi bir şey. Ama gerçekleşmedi.
Olmadı diyorsun.
Hayır. Baktırdım.
Peki duyduğun en ilginç şey neydi?
Bir çocuğa yaz dedi. Olacak dedi. Yazdım, olmadı.
Hiç fal baktırdınız mı?
Hayır. Burada bu fal baktıranları görüyorum da fasafiso. Böyle ezbere klişeleşmiş bir laf. Ellere bakıyorlar. Ben yıllardan beri buraya gelirim. Ellere bakarlar, bakla atarlar. Ama söyledikleri kelimelerin de hepsi aynı. Hepsi de aynı. Nasıl oluyor bu? Falın fallanmış. Hatta.